Ee, anne dur bakayım. <laughs> Ne yapacağız? Söyle bakayım.
Kaymaklı ekmek yapacağız.
Kaymaklı ekmek mi yapacağız?
Evet.
Söyle bakayım malzemelerini say.
Malzemeleri kaymak, karbonat, ha, miktarlarını.
Ha. Bir dakika, miktarlarını da söyle ama.
Bir kilo kaymak, bir tatlı kaşığı karbonat, aldığı kadar un, üç su bardağı da şeker.
Hı. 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 Hı.
Onlar kaymağı kaynatacak.
He, ama şimdi bu kaymak yayla kaymağı değil mi? Rize'den aldık.
Evet, Rize'den aldım bunu.
Hı hı.
İstanbul'a getirdim.
<laughs> İyi bakalım. <laughs>
Kaymaklı ekmek yapmak için.
Tamam, şimdi onları tencereye mi koyacağım?
Evet, bunu şimdi tencereye koyacağım. Bunu kaynatacağım.
Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra her şeysini bunu kaynattıktan sonra ondan sonra yoğuracağım. Kaymaklı ekmek yap.
Bunu sadece kaynatacak mısın? İçine bir şey ekleyecek misin?
İçine şeker ekleyeceğim bunu.
Ha, unu? Unu sonradan mı?
Unu, unu teknesine koyacağım. Onu ondan sonra bunu tokacağım onun içine.
Anladım.
Aldığı kadar un, un ekleyeceğim.
Un ekleyeceksin. Tamam.
Su falan katmayacağım.
Ha, su falan eklemeye gerek yok.
Hayır, sadece sırf kaymak ile kaymaklı ekmek bunun ismi.
Tamam. Diğer diğer yarım kilo koyun değil mi şu an?
Evet.
Yazık ya, o kadar kaymağı kahvaltıda yerdik. <laughs> Neyse, inşallah güzel olur. Bakalım.
Çok güzel oluyordu da.
O yüzden mi yapıyorsun?
Evet.
İyi bakalım.
Çünkü biz bunu çok seviyoruz. Bunun bir de kaymaklısını yapak. Ufak ufak. O da kaymaktan oluyor gene ama ona şeker katmıyoruz.
Ha, buna şeker katıyoruz.
Evet, ona katmıyoruz.
Diğerinin ismi kaymaklı mı?
Onun ismi sırf kaymaklıdır.
Ha, bu kaymaklı ekmek.
Bu kaymaklı ekmek, onun ismi kaymaklı.
Anladım. Bir arada onu yaparız o zaman.
Gene Rize'ye gittik, kaymak aldık mı?
<laughs> Doğru. Kaymak bitti değil mi?
Evet.
Bir kilo kaymak.
Evet. Bir kilodan fazla fazla.
He, doğru. Biraz da fazla olabilir.
Evet. Bir kilodan fazla fazla.
Şimdi bunu direkt ocağa mı atacaksın anne?
Evet, direkt ocağa atacağım bunu. Şimdi bu onda eriyecek.
Hı, bunun erimesi biraz vakit alır sanki değil mi?
Evet. Ama hemen de erir. Yani bunu yağ gibi yakmayacak. Eridi mi?
Hı. Yani çok böyle kızartmaya gerek yok. Belki ocakta bekletmeye gerek yok.
Yok, yok, yok. Hayır, hayır. Biraz şeyle kaynatacak. Şekeriyle koyduk. Bu şekeri de eridi mi içinde yoğuracak.
Anladım.
Ondan sonra bunun içine şeker katacak.
Tamamen eridikten sonra mı?
Tamamen eridikten sonra.
Ne kadardı şeker? iki su bardağı mı, üç su bardağı mı?
Üç su bardağı.
Tamam.
Hı, erimeye başladı. Anne biz kaymağı ne kadar almıştık Rize'den kilosunu?
elli lira almıştık.
elli lira değil mi bu yayla kaymağı?
Evet.
Fark ediyor mu? Normal kaymak, mesela marketten alınan kaymakta da olur mu bu?
Hayır.
Niye?
Marketten alınan kaymak bunun yerini tutmaz.
Tutmuyor.
Evet.
Yok ya olur da belki yani şey lezzet açısından böyle çok damak zevkiniz uymaz.
Lezzet acısından damak damak zevkine uymaz bizim market oku.
Hı, anladım. Ya biz e, yani pazardan, pazar ilçesinden yani Rize'nin elli T L'ye aldık değil mi kaymağın kilosunu?
Yapmacık. Pazar. Evet, el, evet elli T L'ye aldık.
O eriyen kaymağın üstüne mi dökeceksin?
Evet.
Tamam.
Eriyen kaymağın üstüne dökeceğim.
Çok da dolu dolu almayan ama fark ediyor mu? Şekeri.
Az, az bir, bir ufak ekleyeceğim.
E biraz sonradan ekleyeceğim üzerine. Tamam. Ama o olacak mı ki? Ama bir tane daha tabak vereyim. İstersen bir tane daha tabak vereyim.
Şimdi bundan biraz sokayım da bir daha dolu aldım mı tamam olacak. Bir daha tabak Evet.
Ha tamam. Şu an bu iki su bardağı oldu. En son bir tane daha alacaksın.
Aha, üç, üç tane.
Tamam. Tamam oldu. Anladım.
Tamam.
Ha şey kaynadı anne.
Evet.
Kaymak deme. Şu an heh, tamam.
Evet. Şu an şekerini ilave ediyoruz.
Şu an o iki bardakta bir bardak daha koyacaksın değil mi?
Evet. Bir bardak daha var.
Tamam. Tamam. Şu an üç su bardağı da şeker koydun. Kaymağın, kaynayan kaymağın üzerine şu an. Ne kadar daha böyle karıştıracaksın?
Şeker erilene kadar.
Eriyene kadar. Tamam.
Evet.
Sonra ne yapacaktık?
Sonra ununu alacak şeye aldığı kadar, bunun aldığı kadar un ilave edecek.
Ha, aldığı kadar un. Un aldığı kadar unu nasıl anlayacağız? <laughs>
Hamur, hamurunun hazırlanmasında anlanacak yani.
Hmm. Ben çok anlamadım ama sen herhalde <laughs> de, deneyimlerine göre.
<laughs> Sen anlamadın ama ben de, deneyimim öyle, aldığı kadar un koyacağım. Yani kulak yumuşağı kadar olacak.
Anladım.
Ne sulu olacak ne de kuru olacak.
Anladım. Bu arada kısıkta mı kaynatıyorsun yoksa?
Bu getiririm yok. Taştı ya.
Hmm.
Ondan sebep aldım kısırı.
Tamam, şu an orta ateşte kaynatıyorsun değil mi?
Evet. Evet. Şekeri erilene kadar.
Tamam, üç dolu dolu su bardağı şeker koydun. Şu an erimesini bekliyoruz.
Evet.
Tamam. Şöyle de göstereyim.
Bir hafif kaynatalım.
Ha, biraz daha mı yükselttin?
Biraz daha yükselttim ateşini.
Ya kaynasın diye.
Evet.
Tamam. Çok da böyle kaynarsa taşar değil mi? O yüzden kısmak gerekiyor.
Evet. Taşar. Sonra da şeker alır, tencerenin altı yanar.
Hmm.
Şekerimiz erildi.
Eridi mi?
Evet.
Oldu yani. Şu an
Şu an bunu yoğurma şeyine geçeceğiz.
tamam, yoğurmaya başlayacaksın. Şimdi göz kararı unu ekliyorsun. Şu neydi? Kabartma tozu muydu, karbonat mıydı?
Karbonat.
Ha, ondan ne kadar ekleyeceksin?
Ondan da bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı. Peki bir şey soracağım. Karbonatla kabartma tozunun farkını ikisi de kabartmak için mi kullanılıyor?
Evet, ikisi de kabartma için kullanılıyor.
Hmm. Sen özellikle bunu kullanmanın bir sebebi var mı?
Özellikle kabartma tozu elimde bulunmadığı anda hiç fark etmiyor yani.
He, o fark etmiyor yani. Kabartma tozu da olur.
O, o da olabilir.
Tamam.
Benim elimden altında bu olduğundan sebep evet bunu kullandım.
Tamam, onu kullanıyorsun. Anladım. Ben şimdi konuya yabancı olduğum için <laughs> böyle sorular sorabilirim. Ee, biraz daha ekliyorsun. Ha, çünkü tam dolmadığı için değil mi?
Evet, tam kaşığım dolmadığı için.
Tamam.
Bunu önceden bir karıştıracağım. Her yeri unun, evet un, unun ile karbonat kendini bulsun.
He, karışsın diye. Unla karbonat. Tamam. Sonra o şeker kaymak karışımını üzerine ekleyeceksin değil mi?
Evet, şimdi onu üzerine tokacağım.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı, hepsini eklemedin. <clears throat> Karıştıra karıştıra mı?
Evet, kendine yedire yedire.
Hı hı.
Onu da alabilecek yani.
Tamam. Yani takribi ne kadar un, un koymuşuzdur sence?
Bence bir kilo koymuştur.
Bir kilo koymuşuzdur.
Evet.
Tamam.
Şimdi karıştıracaksın. İlk baş şöyle karıştırıp sonra bir de elle yoğurma var mı yoksa sadece kaşıkla mı?
El, çoğunlukla kaşıkla yoğuruyorum ben.
Elle yoğuracak mısın? Ha, tamam. Anladım.
Elimle bir üstünü düzeltiyorum.
Hı hı. Bunu sanırım sonra tepsiye dizeceksin.
Evet.
Onun bir şekli falan önemli mi yoksa?
Üstünü, üstünü düzelteceğim. Şekli.
Yok böyle mesela yuvarlak mı oluyor? İşte kare mi?
Son, sonra, sonra dilimleyeceğim.
Ha, dilimlemesi sonra.
Evet, baklava, baklava dilimi gibi sonra dilimleyeceğim.
Ha.
Anladın mı?
İlk baş direkt tepsiye böyle yayacaksın o zaman.
Evet, tepsiye yayacağım dümdüz.
Piştikten sonra mı kesiliyor?
Evet, piştikten sonra.
Anladım.
Piştikten sonra dilim dilim.
Yani servis ederken kesiliyor.
Evet, servis ederken keseceğim ben bunu.
Hı hı, anladım. Yani bu kadar kaymak koyduktan sonra da lezzetli olur herhalde. Yani lezzetli olmama ihtimali yok gibi.
Artık lezzetini biz çok beğeniyoruz da ilk, ilk, ilk deneyenleri bilmiyorum artık.
Ben, ben ilk defa deneyeceğim, bilmiyorum. Bakalım. Ben yorumlarımı paylaşırım. Ki genelde Karadeniz lezzetlerini severim. Bunu da muhtemelen severim gibime geliyor.
İnşallah.
Tahminen ne kadar kıva e, sonra kıvamına gelir? Böyle ne kadar karıştıracaksın?
Yani hazırladım mı ki kıvamına gelecek. Hazırladığım belli olur.
Ya böyle şey mi? Şu derler ya, kulak memesi kıvamına gelene kadar.
Evet.
Öyle mi olacak?
Evet, aynı olacak.
O zaman bir birkaç dakika daha var değil mi?
Kula bir, birkaç dakika daha karıştıracağız bunu.
Hmm.
Ki her tarafı kaymak ile buluşsun yani.
He, bulursun. Anladım, anladım.
Kaymağı yüzüne gelmeye başladı. Bu hazırlandı. Tamam.
Ha şey, şu e, çıkanlar şey mi? Kaymak böyle sıvı hali mi?
Evet. Evet, sıvı hali bak. Yağ haline geldi kaymak.
Ha, o zaman bu hazır mı oldu anlamına geliyor.
Hazır oldu bu. Tamam.
Tamam, şu an tepsileyeceksin.
Evet. Şimdi tepsileyeceğim.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Tamamdır. Şimdi düzelteceğiz bunu.
Tamam. Onu oraya koy istersen. Burada dursun şimdi.
Ama bunu elimle düzelteceğim.
Tamam.
Bunu bir kaşığı sileyim.
Sıcak değildir değil mi? Yanmasın elin.
Biraz sıcaktı ama sıcak sıcak düzelecek.
Her yerine yayıyorsun.
Evet.
Şu uç kısımları anne biraz daha yayabilirsin sanki şu taraflara falan.
Onlar yapacağım, yapacağım. Elim yanıyor.
Ha, en ha, çok sıcak anladım.
Elim yanıyor. Evet.
Doğru. Direkt buradan konuşması kolay diyorsun.
Kolay geliyor. Evet. <laughs> Bize konuşma çok kolay.
<laughs> Tamam. Ben, ben o zaman yorum yapmıyorum.
Evet.
Sen bildiğin gibi. <laughs>
Kaynak yağın içine el sokuyorum.
Doğru, haklısın. Bu bayağı bir çekecek o zaman ya pişirince.
Pişince yağ, yağ ile pişecek, kaynayacak.
Hmm. O zaman bir şey soracağım.
Ondan da kurudu mu, az, ağzına aldın mı, dişledin mi, hom hom dağılacak ağzında yani.
Şimdi fırın... Hı hı. Tamam.
Heh.
Ee, fırın kaç derece olacak?
Fırını ısıtmamız lazım biraz.
Ha, önden önceden ısıtacağız. Kaç derece ayarlayayım ben fırını?
Evet. Onu ben kuzinada pişiriyorum. Fırında hiç pişirmemişim.
Ee, nasıl olacak şimdi?
Ha, onu bilmiyorum. Kollayacak erken erken.
Tamam.
Tamam mı? Ben kuzinada pişiriyorum.
Anlaştık.
Erken erken açıp kapısını kızardımı kolluyordum. Tamam mı?
Hı hı.
Ha. Benim onda kuzinam var.
Sen orada kuzinen var.
Evet. Bunda sizin fırınınız var.
Ee, burada da fırınla yapacağız işte.
Hı.
Ne yapalım şimdi? Doğalgazla eve <laughs> soba mı kuralım anne?
<laughs> Ha, işte onu yapamazdık.
<laughs>
Ama Rize'de benim kuzinem var.
Peki en azından derecesi mesela kaç olacak? yüz seksen mi? iki yüz mü?
iki yüz olmasın, yüz seksen olsun.
yüz seksen derece. Tamam. O zaman ben fırını ayarlayayım önceden.
yüz seksen olsun. Evet, ayarla.
Isınsın. Tamam.
Evet, fırını ayarla, verelim içeri.
Tamam. Fırını önden ısıttık. yüz seksen dereceye fanlı bir şekilde ayarladık. Süresini artık deneyime göre paylaşacağız. İlk defa fırında yapıldığı için.
Süresini bilmiyoruz.
Aynen süresini bilmiyoruz. Bakacağız.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, şimdi koyuyoruz.
Şimdi veriyoruz fırını. Bundan süresini bilmiyorum.
Tamam, artık kontrol edeceğiz. En son süresini söyleriz zaten.
Aha, kızardıkça buna bakacağız. Tamam.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kızarmaya başladı sanki.
Evet, kızarmaya başladı.
Biraz sonra tekrardan bir kontrol ederiz.
Evet.
Her tarafı aynı pişiyordur diye tahmin ediyorum. Koyduktan sonra yarım saat geçti değil mi anne?
Evet.
Bakalım bir. Yağını çekmiş bayağı bir.
Evet, yağını çekti. Şimdi
Bayağı da bir güzel kızarmış aslında. Daha ne kadar sence kızaracak bu tahminen?
şuralar biraz daha kızardı mı? Buralar.
Ortalar mı?
Evet.
Yani kıyılar kı- kızarmış da ortalar biraz daha mı kızarması lazım?
Evet, ortadan biraz daha kızarması lazım.
Tamam, şu an yarım saat falan da oldu.
Diğeri
O zaman biraz daha kızarsın bakalım.
evet, biraz daha kızaracak.
Tamam.
Tamam, hadi bismillahirrahmanirrahim. Oo, Birkan. Kapatabilirsin.
Ha, oldu mu?
Evet, çok da güzel oldu.
Ha, kızarmış değil mi? Dur şöyle de bir çekeyim de.
Evet. Evet, çek.
Ee, toplamda elli dakika oldu. yüz seksen derece fanlı olarak çalıştırmıştık değil mi anne?
Evet. Evet.
Tamam. O zaman fırını ben kapatayım. O zaman şu an soğumaya mı bırakacağız?
Evet, şu an soğumaya da kalacak.
Tamam.
Fırından çıkartacak.
Tamam, çıkart bakalım.
Tamam mı?
Ha, dikkat et, elini yakma.
Aha. Afiyet olsun.
Tamam, şimdi bu biraz soğuyacak. Kesme işlemini şimdi mi yapacaksın, soğuduktan sonra mı?
Yok, soğuduktan sonra. Biraz soğuyacak.
Soğuduktan sonra.
Yani tam soğumadan
İşte kaç dakika tahmini soğuyacak?
beş on yirmi dakika soğusun.
Ha, yirmi dakika sonra kesme işlemini yapabiliriz.
Evet.
Tamam. O zaman bir de en son kestikten sonra bir çekeriz, tamam mı?
Evet.
Eline sağlık şimdiden. Ha, şimdi keseceğiz mi anne? Kaç dakika dinlendirdik? Sanki on beş dakika falan dinlendirdik değil mi?
Evet, on beş dakika kadar dinlendirdik.
Tamam. Ya çok da sanırım bekletmemek lazım bu kesme işlemini. Kurur mu?
Evet. O zaman tam kesilme ufanıyor yani yağlı ya.
Anladım. Yağ dediğin aslında kaymaklı.
Evet, kaymaklı ya.
Hiç ekstra yağ falan koymadık. Sadece o kaymak.
Hayır, hayır. Evet, sırf kaymak ile.
Peki tamamen kaç dakika sonra servis hazır olacak böyle yemeğe?
Yemeği tam soğumasını beklerse tam soğumasını bekleyecek bir saat.
Bir saat mi? Ha, tamam, bir saat sonra ye, işte tadına bakacağız.
Evet. Evet. Bir saat bekleyecek tam soğumasını.
Tamam. Yani böyle soğuk yeniliyor, böyle sıcak değil.
Evet.
Tamam, anladım.
Kesme işlemi de tamamlandı. Şimdi bir saat sonra yani servise hazır.
Bir saat servise hazır.
Artık bir de tabağa alıp en son bir çekeriz, tadına da bakarız aynen.
Tadına bakabiliriz. Evet.
Eline sağlık anne.
Afiyet şeker olsun.
Şimdi servis mi yapıyoruz?
Şimdi evet servis yapıyoruz.
Tamam. Tadına kim bakacak? Prenses mi bakacak? Kim bakacak kızım tadına?
Tadına prensese baktıracak.
Sen bakacaksın. Tamam. Tadına sen bak o zaman.
Tamam mı prensesim? Oh, çok da güzel olmuş prensesim. Bir tane daha alalım.
Hmm. Bebeğim tatlı mı? Güzel mi tadı? Biraz daha yer misin? Ha? Geliyor geliyor, bir tane daha geliyor sana. Geliyor geliyor balım geliyor. Hmm. Soğumuş mu peki? Biraz daha sıcak mı? Biraz daha soğusun mu? Tamam. Oldu bitti. Teşekkürler anne. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Son olarak söylediğim bir şey. Ne söyleyeyim? Yiyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun. İyi bakalım.
Evet. Yapanların da eline sağlık.